diyorum? Dinlerim sayılı kardeş. Ne demek oluyor Nasıl sayılı gün kaldı oğlum? Sizin beni feda ettiğiniz gün benim böbreğin tekini aldılar. Öteki böbreğin? Zayıf çıktı şerefsiz. Daya dayanamadı. Ulan senin. Ne yapacaksın, gideceksin, öldüreceğim mi? Ha? Beni öldürdün ya az önce. Hem siz vermediniz mi beni onlara? Unuttun mu? Oğlum ben senin yaşadığını öğrendiğim an dedim ki yeter ki yaşasın dedim lan. Gelsin hepimizden teker teker intikam alsın dedim. Sen sen hem benden intikam alıyorsun. Hem ölüyor musun lan? Kardeş. Ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Sen en çok neye öfkelisin? Ha? Gülay şeyi çöpe atan Nazmiye'nin kocasını öldürüp suçu sana attığım için mi öfkelisin? Ölüyorum diye mi öfkelisin? Yoksa senin hayalini kurduğun kızla evleniyorum diye mi öfkelisin? Kara. Ha, en çok hangisi deli ediyor seni? Bak o senin derin meselen bizimle. Oğlum köksüz Eren ne yaparsan yap. Hüvaya sakın dokunma lan! Ha. Köksüzlere ne yaparsam yapayım. Ama senin prensesine dokunmayayım. Öyle mi? Öyle lan! Öyle! Tamam. Tamam. Peki başka bir köksüze dokunsam olur mu? Mesela Gül Ayşe'ye. Oğlum öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni öldürürüm lan! Bırak bu işleri sen öldüremezsin oğlum. Oğlum öldüremezsin zıkkın. Sen ölmek üzere olan bir adam öldüremezsin. Öldüremem lan. Öldüremem. Öldüremem lan. Öldüremem oğlum. Ama oğlum. Oğlum Güneş de senin kardeşin sayılır lan. Kes lan! Kardeş, kardeş, kardeş. Ne kardeş? Hepi topu üç beş ay kardeş demişim sonra benim kardeş bildiklerim beni sırtımdan bıçaklamış. Ne kardeş? Ben o gün anlamışım zaten kardeş lafının bomboş bir şey olduğunu. Şimdi. Kardeş. Vaktiyle size sorduklarında. Gülayşe mi Karama dediklerinde. Siz kimi kurban vermiştiniz? Seni verdik lan! Seni verdik lan! Seni verdik lan! Kardeşimizi verdik lan! Oldu mu lan? Tamam mı lan? Şimdi tamam olması için... ...sen bir seçim yapacağım. Seç. Hangisini alayım? Hı? Kimi kurban veriyorsun? Kardeş. Güler şey mi? mama